Evet sevgili yengeçler.
Yengeçler.
Yengeçler şimdi böyle fırtına öncesi bir sessizlik, bir durgunluk hakim olabilir birçok yengeçte. Bu Mars'ın yengeç şeyde stabil ve dinlenmede böyle ne deniyor? REM uykusu denir ya. Uykuda durabilir. Kimisinin sağlık sorunları ve aileyle baş etmek zorunda kaldığı, evcil hayvana kadar etki aldığı bir süreç. Bazı yengeçlerin iş veya ailevi konularla ilgili hukuksal konular, bir şeyler gündeme gelmiş olabilir ve hala uğraşıyor olabilirler. Duygusal kaleleri yıkacak, daha rasyonel olacak, çok güçlenmeleri gereken bir sürece doğru gidiyor. Tadilat ve tamirat zamanı yengeçler için. Yenilik yapmak için, yani klasik ama yenilik yapmak için çok uygun bir zaman değil. Ve yengeçler içlerindeki kadim güçleri de keşfedecekler aslında. Dünyaya doğru bakıyorlar ise ve balık başak aksındaki düğümler geçişi, tutulmalar yengeçleri çok güzel destekliyor. Ama yengeçin Jüpiter'le birlikte yengeç, yani Jüpiter'in yengeç burcuna geçmesi Temmuz'dan itibaren, Haziran-Temmuz aylarından itibaren hayatlarında bazılarının çok büyük değişimlere sebebiyet, ani çıkan seyahatler, yolculuklar, taşınmalar, iş değişimleri. Hatta bu döngüde Mars'ın retro oluşu, yükselen yengeç, ay burcu veya kendi yengeç olanların iş hayatlarıyla ilgili de yeni bir düzenleme, düşünme zamanları, büyüme, iş değişimi ya da yeni bir yapılanma. İş sahibi olanlar için kesinlikle geriye çekilip tamir etme, eksik tamamlama, gelişme dönemleri. Ama bazı yengeçlerin evde erkek, genç erkeklerle ilgili bazı kavramlar gündeme gelebilir. Onların sıkıntıları, bir şeyleri olabilir. Öğrenci olabilir, askere gidebilir veya işle ilgili bir problemi, sağlıkla ilgili bir şeyler çıkabilir. <clears throat> Birçok yengeç yepyeni yani kariyer veya evlilik ya da ev, emlak, çok güçlü bir yengeç geliyor. Jüpiter yengeç. 12-13 yıl öncesi neler olduysa onları kapatacak. Aynısının bazıları benzer kavramlarını yaşayabilir ama başka diğer yengeç döngüsünde de diğer yengeçleri de bambaşka hiç düşünemedikleri sürprizli bir süreç gelecek. Çünkü Uranüs yavaş yavaş onların 12. evine doğru İkizler Burcu'na geçecek. Yani bilinç evrimi geçirdikleri gibi arkalarında olan görünmeyen bir dolu şeyden de haberdar olacaklar. Ve zaman içinde yengeçler yeni kararlar almak durumunda kalacaklar. Bu evliler için eşinden dolayı yeni kararlar, bekarlar için Veya hem evli hem bekar çalışanlar için iş hayatlarında da bazı değişimler getirecek. Kimisinin hemen çalışmış olabilir ama daha asıl değişimler bazı diğer değişmemiş olanlar için Nisan ayına çok dikkat. Özellikle 20 Mart'tan sonraki Nisan ayı sonu bir takım yengeçler için çok, Ocak ayı çok belirteç bir ay. Ocağın 3'ü, 6'sı, 9'u aşağı yukarı 3'ünden sonraki süreç. Özellikle 17-19 Ocak'tan itibaren artı eksi birkaç gün ama Ocak ayı komple. Bir miktar Şubat ayının ilk haftası ama Mart'ın sonuyla Nisan ayı çok önemli. Çünkü çok sert etkiler var. Bazılarında ilişki, iş hayatı, aile içi kargaşalar, bazı sertlikler adına dikkat etmeleri gerekir. Bu yıl biraz düzenleme yılı. Biz zaten bunu biliyorduk, gökyüzünde vardı desinler. Sürpriz olmasın ama kötü bir şey de bekleyerek yaşamamalı. Çünkü biraz yengeçler öyledir. Geçmişe takılıdır, gelecekte de kaygıyı daha fazla büyütür. Biz yolumuza bakacağız. Hiçbir gezegen iradeli tavrı yıkamaz. Bizim aldığımız kararları yıkamaz. Biz salınırsak duygusal yanlışlardan salınırız. O yüzden güçlü olmayı öğreneceksiniz sevgili yengeçler. Duygusal olmamak gerekir. Ben bunu birkaç programdır söylüyorum yengeçlere.
Evet.
Bu yıl ne kaybettiyseniz geçen yıl duygudan kaybettiniz. Merhametten, belki acımaktan, belki aşırı sevmekten veya iyi niyetten, hepsi birer duygudur. Daha akıllı bakın, daha rasyonel, daha böyle duyguyu bırakıp daha böyle dışarıdan bir gözlemci gibi bakmayabilirseniz hayatınıza daha iyi olur. Bazıları için çok büyüyecekler ya. Çok çok büyük bir başarı döngüsü.
Ne güzel.
İnanılmaz şansların olduğu, çok desteklendiği bir yıl. İnanılmaz değişimler. Gecikmiş bütün işlerinin böyle sıralı bir şekilde hallolduğu, bolluğun bereketin aktığı bir yıl olacak. Bunun meyvelerini hatta 2026'da daha da fazla görecekler. Ama kadersel olarak yengeçlerin hayatında çok büyük değişimler, aile bireylerine etki almışsa, özellikle Satürn yengeçler, öz burcu, yükselen ve ay burcu yengeçler çok etki alacaklar. Satürn burcu yengeçler aile büyüklerine dikkat etsinler. Ay burcu olanlar bu döngüden itibaren. Bazıları gerçekten evlilik döngüsünde olabilir, yeni tanışmalar. Bazıları için eskimiş ve bitmiş İlişkiler adına bitiş ve yepyeni bir düzene geçiş döngüsü. Ama her ne olacaksa Jüpiter'in bir koruması olacak onların üstünde. Mesela Jüpiter ikizleri, ikizler Burcu için destekleyici görmüyorum ama yengeç de daha koruyucudur. Fakat ülkemiz için ve dünya için o garantiyi veremeyeceğim. Çok daha ateşi yüksek bir döneme de giriyor olabiliriz. İnşallah olmaz. Hastalıklar ve salgınlar adına. Özellikle Koç'taki son tutulma kariyer hayatları ile ilgili, ev ve yaşamla ilgili çok belirteç olacak. Bu Mart'ın sonundaki 9 derecelik Koç güneş tutulması birçok kişinin hayatına ışık olacak. Ve sevgili yengeçler, o yüzden Mart'ın sonu Nisan ayı, Haziran sonu Temmuz ama özellikle Eylül'ün, yani tarihleri kafamdan harita açarak söylüyorum, kusura bakmayın biraz bekliyorum. 21 Ağustos'la 8-9 Eylül arası sert bir döngü olabilir sizin için. Bir de 27 Eylül'den Ekim sonuna kadarki süreç 5 Kasım ayrıca 5-6 Kasım civarı gibi ama Ekim ayının tamamı sizin için çok önemli olabilir. Birçok yengeç için öyle olacağı benziyor çünkü. Ama Rabbim en güzelini getirsin, güzel şeyler getirsin. Çünkü bazılarına inanılmaz destek ama bazılarında ciddi kırılmalar yapacak. Çok netleşecek bazı şeyler. O yüzden değişim rüzgarları yengeçte bu şekilde. Cesur olmayı öğrenecekler. Gerçekten daha az duygusal olup böyle biraz daha rasyonel bakmak onlara iyi gelecek. Birkaç tecrübe edinseler zaten sevgili yengeçler çok duygusallığı bırakacaklar.
Braveheart.
Bazıları çok duygusal, evet.
Braveheart.
Ruhsal ve felsefi, aile birçok anlamda değişme, gelişme, aynı zamanda bir eğitime başlamak ya da başlamış olanlar meyvelerini alacaklar. Eğitim, ne bileyim, mezuniyet veya bir kariyer planı ile ilgili yeni bir şeyin öğrenimi gibi şeylerden meyvelerini alacak. 2026 daha da büyük bir meyve döngüsü ama başarabilen için bazı yengeçler pes ediyor, çabuk üzülüyor, küsüyor. Ya kendi kendine küsüyorlar. Kendi hayatlarına küsüyorlar. Lütfen sevgili yengeçler. Hepimiz birbirimize lazımız. O kadar çok duygusal bakmayın. Siz duygusal oldukça üzen çok olur.
Biraz
Evet.
belli etmemeye çalışın en azından. Bu bir yapı meselesi zaten. Ama ikinci yarısından sonra Jüpiter desteği çok fazla. Abartılı, çok böyle değişik olaylar olabilir. Yakalayamadıkları fırsatlar önlerine gelebilir. Bazılarında da ciddi böyle ayrılma döngüleri. Özel bir yıl. Yengeçleri de çok etkiliyor. Sıyrılmadan, kenardan şöyle gideyim diyen bir burç yok. Biraz akrepler. Bir miktar.
Evet.
Akrepler bu sene çok şanslı.
Hadi bakalım onu da gelince dinlersin.
Neyse, aslana geçelim.